Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika kek kalıbında tiramisu nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Oldukça basit, pratik, bir o kadar da gösterişli bu tarifimi muhakkak sizler de denemelisiniz. Adeta görsel şölende diyebiliriz. Kıvam ve dokusu harika. Kreması ipek gibi ve muhteşem bir uyum ile çok güzel bir tiramisu oldu. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Öncelikle kremamızı hazırlamaya başlıyoruz. Tart kalıbım gördüğünüz gibi bu şekilde olacaktır. Çeşitli kalıplarda kullanabilirsiniz. Tencereme sütümü alıyorum. Şekerimi, unumu, yumurta sarılarımı ilave ediyorum ve homojen hale gelene kadar çırpıyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Oraya da göz atabilirsiniz. Tamamen fokurdadıktan sonra ocağımdan alıyorum. Gördüğünüz gibi kıvam ve dokusu bu şekilde. Direkt iki yemek kaşığı dolusu kadar labne peynirimi ekliyorum. Krem şantimi ekleyerek vanilyamı da ekledim. Tamamen homojen hale gelene kadar çırpıyoruz. Kremam hazır bu şekilde. Soğutmamıza gerek yok. Sıcakta işlem yapabiliriz. Daha sonra iki su bardağı suyumu, kaynamış suyumu aldım. İkisi bir arada olmak üzere Nescafe'lerimi ekledim. Şekerimi atıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Eğer üçü bir arada kullanıyorsanız kesinlikle şekere gerek yok. İkisi bir arada olduğu için şeker ilave ettim ben. Bu şekilde karıştırdık. Daha sonra süzgeç yardımıyla kalıbıma kakao serperek her tarafına değecek şekilde serptim. Kedi dillerimi kalıbıma göre kesip ayarladım. Yuvarlak oval kısım aşağı denk gelecek şekilde kalıbıma bu şekilde diziyorum. Dediğim, dediğim gibi elinizde eğer bu tarz bir kalıp yoksa değişik kalıplarda kullanabilirsiniz. Daha sonra kremama iki kepçe olacak şekilde ekliyorum ve bir spatula yardımıyla ya da kaşık yardımıyla düzeltiyorum. Tekrar parçalı olan kedi dillerimi dizdim. Nescafe karışımına önlü arkalı bulayarak daha sonra kremamı tekrar ekliyorum. Her yerine gelecek şekilde yayıyorum.
Ve tekrar üzerine kedi dillerimi kahveme batırarak her yerini kapatacak şekilde örtüyorum. Streç film sararak yaklaşık bir gece bu şekilde dinlenmesini sağlıyorum. Kalan harcım oldu. Onları da süslemek için ayırmıştım. Onu da koyuyorum. Tekrar bir gece beklettikten sonra kalıbıma ters çevireceğim. Kalıbınızı ters çevirdikten sonra beş dakika bekleyin ki kalıptan sunum tabağına inmesini sağlayalım. Tamamen bu şekilde bekliyoruz. Kalıbımızı çıkardık ve kalan kremamı bu şekilde süsleme işlemi yapıyorum. Dilerseniz direkt kakao da serperek süslemeden de bu işlemi yapabilirsiniz. Her iki türlü de olabilir. Daha sonra kakaomu serpiyorum ve servise hazır. Bu şekilde kıvam ve dokusunu ilk başta görmüştünüz. Videomun sonuna doğru da göreceksiniz. Eğer ki bu videomun da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.